Füzyon biyopsi yöntemi hakkında bilgi veren doçent doktor Bolat, füzyon biyopsi özellikle prostat kanserinden şüphelendiğimiz, P S A yüksekliği olan, prostat muayenesinde şüpheli lezyonu bulunan hastalarda başvurabileceğimiz son teknoloji yöntemidir dedi.
Füzyon biyopsi özellikle prostat kanserinden şüphelendiğimizde P S A yüksekliği olan ya da prostat muayenesinde şüpheli bir lezyonu olan hastada e, biyopsi alınacağında artık başvurabileceğimiz e, son teknoloji yöntemidir. Yani nokta atışlı şüpheli lezyona girerek iğneyle ultrasonografik ve e, bazı teknolojik cihazların, bilgisayarlı teknolojik cihazların etkisiyle e, prostatın tam şüphelenilen lezyonun ortasından biyopsi almaya yarayan bir tekniktir. Füzyon biyopsi tekniği. E, füzyon biyopsinin hastaya sağladığı başlıca avantaj e, büyük abdest yolunu kullanmadan bu işlemin yapılabilmesine olanak sağlamasıdır. E, normalde klasik yöntemde e, prostatın makat bölgesinden bir ultrason probuyla girilerek, tabii kirli bir ortamdan ulaşılarak prostattan belirli noktalardan biyopsi almaya e, yarayan klasik konvansiyonel yöntemden farklı olarak bu yöntemde perine adını verdiğimiz, yani makat ile e, idrar yolunun tam e, ortasındaki oturak bölgesinden, yani nispeten daha temiz, daha güvenli bölgeden e, iğne girişiyle e, sağlanabilen bir biyopsi tekniğidir. E, hastanın günlük hayata e, başlaması çok daha kolaydır. Ağrı son derece düşüktür ve e, neredeyse enfeksiyon riski hiç yoktur bu hastalarda.